Sana bomba bir haberim var. Otur, otur, otur. Var ya, duyunca kulaklarına inanamayacaksın. Söylemesem mi acaba?
Ya Burcu var ya, yemin ediyorum meraktan çatlatırsın insanı. Söyle tabii ya.
Ay tamam, dayanamayacağım zaten. Sürpriz görünce de böyle biliyormuş gibi yaparsın. İlker'i gördüm. Bil bakalım nerede?
Markette İlker mutfak alışverişi için gitti.
Ha. Böyle yemeklerin üzerine altın tozu falan serpmeyeceksiniz herhalde.
Ay Burcu ne saçmalıyorsun sen?
Ay, süper! Sıkı dur. İlker'i bizim kuyumcuda gördüm. Uzaktan şöyle çaktırmadan bir izledim. Sana bir gerdanlık aldı. Var ya böyle gözüm kadar taşları vardı.
Ay ne diyorsun Burcu? Bak ya. Bir de günlerdir yok efendim sevgililer günü tamamen para tuzağı deyip deyip duruyordu. Dayanamamış almış demek ki. Ay Burcu ya benim kocam çok ince bir adam ya.
Hem de karısını çok seviyor.
Bana bak sen ne aldın Emre'ye?
Üf, sorma ya. Hayır başkası olsa şöyle alacağım pahalı marka bir saat olacak bitecek yani.
Burcu, Emre öyle şeylerden hoşlanmıyor.
Ay, biliyorum. Ondan zorlandım zaten. Ben de o yüzden hem özel hem de ucuz olsun istedim.
Yani sonuçta ne aldın?
Bunu.
Ya, yani pes Burcu ya. Ya o saat nereden baksan 2000 lira eder be güzelim.
Ya bunun 300 bin liralık olanları da var. Ona göre ucuz yani.
Olmaz Burcucuğum. Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Ya o zaman ne hediye alacağım ben Emre'ye ya?
Ya Hikmet amca merhaba. Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın da sizden bir şey rica edecektim.
Söyle oğlum, elimden gelen bir şeyse.
Ben sahildeyim. Karşımda da şu anda sizin emektar duruyor da. Eğer akşama lazım değilse ödünç alabilir miyim diyecektim.
Taksiyi gözüm kapalı emanet ediyorum sana. Teknenin lafı mı olur? İstediğin zaman al oğlum, sormana gerek yok.
Sağ ol Hikmet amca. Hakkını ödenmez vallahi. Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.